Daha önce metronun buraya gelmemesi büyük bir eksiklikti. Geldi, bizim hayatımızı kolaylaştırdı.
2015 yılında ihalesi yapılan bir proje. 46 ay geçmişti üzerinden ve %36 seviyesindeydi. 23 ay içerisinde bu proje %66 seviyesine çıktı.
5 ilçeyi birbirine bağlayan Ataköy Olimpiyat Metro hattı'nın Masko Bahariye istasyonları açıldı. İstanbullular memnun, çalışmalar devam ediyor.
Bizden önce ihalesi yapılmış 12 raylı sistem vardı ve ne yazık ki bu raylı sistemlerin tam 10 adedi durmuştu. Finansı yok. Bazılarının inanın projesi yok. Projesi olmayan ihale olur mu? Oldu. Ardından öz kaynaklarımızı, temin ettiğimiz kredileri, tahvil ihracımızdan elde ettiğimiz fonları kullanarak hızla inşaatlarımıza başladık.
Yani mutluyuz sonuçta, bayağıdır burada olmayan bir yenilikti. Güzel oldu mahallemiz için.
Çok güzel, çok güzel, mükemmel. İnsanlara kolaylık sağlıyor. Daha rahat gidiş geliş oluyor.
Çok güzel oldu. Normalde otobüsle gidip geliyorduk. Şu an çok daha iyi, çok daha rahat. 5 dakika sürüyor olimpiyattan buraya. Bayağı bir zaman tasarrufu oldu bizim için.
Yani toplu ulaşım her zaman iyidir trafiğe göre.
Kağıthane'de oturuyorum ve şehir hastanesinde çalışıyorum. Metro açılmadan önce yaklaşık bir 2-3 saatte hastaneye gidiyordum. Şu an 50 dakikada gidip geliyorum. Benim için çok iyi oldu açıkçası. Diğer Bahariye'ye açılması da yani illaki işimiz düşecek. Metroyla daha kısa bir zamanda ulaşacağız.
Çok faydalı, kısa sürede eve gidebiliyorum.
İşte trafikten kurtardı bizi.
Bayağı uzun zamandır bekliyoruz. Çok iyi oldu. Yalnız ikinci etabını da inşallah kısa bir zamanda şey yaparsak bayağı bir iş görecek.
16 milyon için çalışıyoruz.